Bugün Şişli Esentepe'de eee Çukulat Burger Köfteci Hamit'teyim. Böyle bir logosu var. H A M diyor, M diyor. Hamit'ten gelme yani. Böyle bir tabelası var bir yerde. Güzel bir dükkan böyle. Hani baktığımız zaman. Büyük bir dükkan. Ana yol üzerinde. Ee, kolay park ediliyor bir yerde. Park çok kolay. Hadi bakalım. Hadi bakalım şimdi biraz bir şu köfte burgeri bir deneyelim bakalım hadi. Oh. Bu da güzel bir şeye benziyor vallahi bir köfte burger. Of. Hmm. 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 Bu köfte burger hamburger gibi ama içinde daha böyle Türk baharatları var. Hamburgerden biraz daha farklı bir tadı var böyle hani. Harika ama yani. Biraz az bir şey sucuğu andırıyor. Tamam böyle süper bir e, lezzetli bir et bu da bayağı böyle. Of. Hmm. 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 İsterseniz bunda barbekü sosu da olabiliyor. Buna barbekü sosu da koyabiliyorlar. Onlar tabii çok daha farklı bir lezzet oluyor. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Hmm, harika ya. Aslında süper yumuşak bir hamburger ekmeği var. Aynı hamburger ekmeği bu. Ama içinde böyle işte peynir yok. Daha fazla içinde malzeme var ama tabii bunda en büyük şey değişim.